Selamünaleyküm arkadaşlar. Orucun e, kitap, sünnet ve icmal-i ümmet ile sabit olduğunu söylemiştik. Kur'an-ı Kerim'den delili ise oruç üzerinize farz kılındı. Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayette sabittir. Sünnetten delili ise e, İslam beş temel şey üzerine kurulmuştur. Bir, Allahu Teala'dan başka hiçbir ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allahu Teala'nın Resulü olduğuna şahitlik etmek. iki. Namazı dosdoğru kılmak. üç. Zekatı tam olarak vermek. dört. Hacca gitmek. beş. Ramazan orucunu tutmak. E, hadisiyle orucun e, hadisten delilinde, sünnetten delilinde söylemiş olduk. İcmal-i ümmette ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanından itibaren zamanımıza kadar orucun farz olduğuna e, ümmetin ittifakı vardır. Orucu inkar eden e, kafir olur arkadaşlar.